Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ice Scream 6 oynuyoruz. 8. bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir de son bu bulmacaları hallediyorduk. Ama bir anda ortalığı da karışmaya başlamıştı. Ama bir anda böyle olmuştu. Bu gençler. Böyle çevireyim ki. Heh. Tamam. Ah, RAHİBE'nin hikayesi. Çıktıysa. Hadi. Başaracağım da. Başaramıyorum işte. Düğmesine bakayım bari. Ama öyle olmayacak. Düğmesine bakacağım. Arkadaşlar. Dur bekleyin. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi oldu bu kapı. Ne oldu? Düğmesine baktım. Şimdi Rahibe'nin hikayesine baktım.
You are buried under my feet.
Aa, 1954 yılının ilk hikayesindeymiş.
It was you who started the war. I don't regret what I
Şarkı söylüyor bu. Aa, rahibenin şey kadını bayıltacak.
Who is knocking
Rahibenin şeyini görevi nasıl bu rahibesi? Aa, kadın gelmiş.
Good.
Ya.
I'm Sister Philippa, the abbess of this school.
Bu arada gençler, ben hani şöbiyetinin tahtanın arasında vardı ya hani tahtanın arasında buluyordum ama şu hani dolma karavanının yukarı üstünde o arasında bir tane bir şey vardı.
It's been a while since I got some news about this place, and as you may understand, I had no choice other than...
Kol bir şey vardı. Onu buldum ben bir tane. Onu da unutmayın dedim.
Here you will stay. From this moment on, you will be my slave.
Eyvah. Cehenneme bayılacağım diyor. Eyvah. Rahibenin, böylece rahibenin hikayesini görmüş olduk böylece. Şimdi gidiyoruz. Hadi. Artık Warden Ice Scream 6'yı bitiriyorsun. Yakında Ice Scream 7 sizlerle olacak. Çok yakında. Gençler durun. Hemen geleceğim bu kadar. Bir bekleyin.
Hey dur, kardeşliğim bekle. Hemen. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi Ice Scream 6'yı şu an bekliyorum. Bekliyorum da hareket bile edemiyor şu anda. Neyse Allah'tan RAHİBE'nin hikayesini dinlemiş olduk. Böyle. Bir dakika ben de halledeceğim, dur. Bir dakika hadi. Neyse ama. Neyse buradan çıkalım. Arkadaşlar şu anda 8. bölümde olduğu için böyle 9. bölümde burada olacak. Umarım yakında inşallah farklı oyunlarda da bir şeyler olur. O yüzden mecburen DS oyunlarda mecburen de oyundandı. Oyundan oyundandı. Mecburen de mecburen de şimdi. Bakın burada video var, burada video var. İndireceksiniz mutlaka indirerek kalma. Buradan bakacağım, buradan yuvarlak butona tıklayabilirsiniz. Yeni videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuştu kalpli kalp kalbin içinde bakmayı ve böylece Rahibe'nin hikayesini dinlemiş olduk. Kadın resmen gerçekten öldürmüş ya. Bunu resmen haksızlık olur mu böyle? 6 dakika biraz dersin. O videoyu noktalayayım birazdan. Öyle. Neyse arkadaşlar hoşçakalın. Şimdi evet. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.